He.
Anladığımı şey, e, Arap Naciye ile Defçi Hasan'e varmıştı.
Hmm.
Onlar onlar bilirler. O senin dediğim, seninkinin kayınpeder falan da. Bir dakika dur, bir dakika dur.
Burada da mı yatır vardı?
Orada da yatır vardı, şurada yatır vardı. Ona Dede Bey derlerdi. Yani Osmanlı'nın Dede Beylerinden, beylerdenmiş o.
Dede Bey. He.
Onda Aydın Selay.
Belediye başkanı hangisi kaldırdı? He, niye? Zararı varmış.
O şikayet etmişler bunu bu burada mezarı kaldırın diye.
Allah Allah.
Ondan sonra onlar da kaldırdılar yani kepçe.
Böyle mezar mıydı?
Böyle böyle değil, şöyle sandıklıydı. Şöyle sandıklı mezar.
He.
Yani sandıklı mezar.
Bu ev de eski değil mi?
Bu ev az şey neydi? Alaaddin Sayın'ın evi burası.
Hmm, boş.
Ali, he?
Oturan var mı? Oturmuyor değil mi kimse?
Celal Sayın vardı, o da oldu geçenleri öldü yani.
He.
Celal Sayın şimdi kardeşi şu.
Tarihi eser mi burası? Yıkamıyorlar mı?
He?
Tarihi eser mi? Yıkamıyorlar mı?
Tarihi eser diye şeyi aldılar, koruma altına aldılar burayı. Böyle şey Konya Bel Konya Belediyesi aldı.
He.
Onun eski esirler midir nedir o?
Ne var dedin? Dede başı mı?
He?
Dede Bey mi vardı orada?
Dede Bey vardı.
Burada da mı vardı?
Burada yok.
He.
Şurada vardı.
Nerede? He, oralar mezarlık mıydı?
Bu arada varmış. Ha. Bura mezarlık değil, ev idi.
He.
Ben şurada olduğunu orada. Burada sandıklı varmıştı burada. O sandıklıya mum yakarlarmış.
Hmm.
O a, yok buna.
O, ona mı? Burada da mı varmış?
Burada varmış. Şurada terlerdi dedim ya sana şu şunun gibi terlerdi. Asfalt dökülünce kayboldu.
Hadi ya.
He.
He. Mumu yakıyorlardı.
Asfalt düşün.
Mu hmm.
He, mum yakarlarmış. Onlar ben sordum. Dedim ki bura terliyor dedim. O da dedi ki biz burada sandıklı vardı, sandıklıya mum yakardık dedi.
He.
Arap hasıneyle cel şey.
Onu da kaldırmışlar ha.
Ha, onu da kaçırdı.
Buralar mezarmış demek ki.
O zaman şuraları mezarmış kardeşim. Ama tabii biz bilmiyoruz. Biz bilemiyoruz.